Merhaba arkadaşlar. Polinomlarla ilgili kısa bir bilgilere sahip olalım. Polinomlar nedir, ne değildir, kuralları ve formülleri özet bir şekilde hemen hızlı hızlı görelim. Sınavdan önce mutlaka açıp bakmanız gereken kurallar bunlar. Çünkü e, çok fazla karıştırılan kısımlar var. Evet, polinom arkadaşlar terimleri A sıfır, A bir, A N olmak üzere R eleman olacak şekilde arkadaşlar. A N sıfırdan farklı olacak ve n'ler doğal sayıları ait elemanlar olmak üzere şeklinde yazılabilen ve x değişkenine bağlı ifadelere n'inci dereceden polinomlar diyoruz. Peki arkadaşlar, A sıfır sayısına Px polinomunun sabit terimi, A N sayısına Px polinomunun baş katsayısı denecektir. Şimdi arkadaşlar kimler polinomdur, kimler polinom değildir? Bunlara bakalım. Bir ifadenin polinom olabilmesi için x değişkenine bağlı tüm terimlerinin kuvvetleri arkadaşlar doğal sayı olmak zorunda. Yani şuradaki tüm ifadelerin kuvvetleri, üsleri doğal sayı olmak zorunda arkadaşlar. Bu bir zorunluluk, tamam mı? Yani sıfır, bir, iki, üç, dört ta ki sonsuza kadar gidecek. Negatif sayılar olmayacak. Buçuklu sayı olmayacak arkadaşlar. Doğal sayı olacak. İki polinom birbirine eşit ise aynı dereceli terimlerin katsayıları yine birbirine eşit olacaktır. Şu derece kısmı önemli arkadaşlar. Şurası sınavlarda çokça çıkan, e, soru getiren bir özellik. Bir Px polinomunda x'in üssünün en büyük doğal sayı değerine Px polinomunun derecesi denilir ve derece Px ile gösterilir. Şimdi derece Px A ve derece Qx B ve A B'den büyük olsun. Buna göre Px ile Qx polinomlarının derecelerinin toplamları farkı kime eşit olacak? En büyük dereceye eşit olacaktır. Arkadaşlar bunu bir örnek üzerinde gösterelim. Şimdi bu ne demek istemiş? Örneğin e, Px polinomu şöyle ifade edilsin. X üzeri dört artı x kare olarak ifade edilsin. Qx polinomu da şöyle ifade edilsin. X küp artı x olarak ifade edilsin. Ben sana desem ki Px polinomuyla Qx polinomunun dereceleri farkı nedir diye sorduğumda arkadaşlar her zaman kime alacağız? Derecesi en büyük olanı alacağız. Yani dört en büyük kuvvet olduğu için dört olacak. Aynı şekilde deseydim ki derece Px artı derece Qx'i sormuş olsaydım yine değişen bir şey yok. Toplama çıkarma yapmıyoruz arkadaşlar. Yine en büyük dereceyi sonuç kısmına yazmış olacaktık. Bunun açıklaması bu. Tamam mı arkadaşlar? Böyle. Peki çarpmada işler değişecek arkadaşlar. Çarpma sorulduğu zaman ne yaparsın? Bunları toplarsın. Hani üslü sayılarda tabanlar aynısı üstler toplanır diye. Oradaki mantıkla aynı aslında. Evet.
Yine bölüm polinomunun derecesi sorulduğunda arkadaşlar üslü sayılardaki mantığı kullanalım. Ne yaparsın? Üsttekinden alttakini çıkartırsın. Yani Px polinomunun derecesinden Qx polinomunun derecesini çıkartırsın ve bölüm polinomunun derecesini bulmuş olursun. Şimdi dördüncü özelliğe gelelim. Px eşittir sıfır ifadesine sıfır polinom denir ve Px eşittir c ifadesine sabit polinom denir. Arkadaşlar genelde sabit ifadeler, sabit terimler c ile gösterilir arkadaşlar. Değişkeni olmayan polinoma sabit polinom diyoruz arkadaşlar. Ve sıfıra eşit polinomu ise sıfır polinomu diyoruz. Herhangi bir polinomda sabit terimi bulmak için x yerine sıfır. Evet arkadaşlar, bu da önemli. Katsayıları toplamı bulmak için x yerine her zaman bir yazılır. Bir Px polinomunda tek dereceli terimlerin katsayıları toplamı P bir eksi P eksi bir bölü iki. Peki arkadaşlar çift dereceli çift dereceli katsayılar toplamını nasıl buluruz arkadaşlar? P bir artı P eksi bir bölü iki şeklinde buluruz. Polinomlarla ilgili kısa ve öz bilgilerin bir kısmına ulaşmış olduk. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.